Kerem, bir şey mi oldu? Ben gelmiyorum. Bu ne demek şimdi?
Aslında kimse bir yere gitmiyor demek.
Barış.
Yolun sonu demek oluyor baba.
Kerem bu ne demek şimdi? Kerem bu ne demek oluyor şimdi?
Evet, hazır mıyız?
Hazır mısın kızım?
Amcası olmadan pastayı kesiyor.
Kim gelmiş? Ay kim gelmiş? Salla. Öpücük gönder be. Öpücük. Hadi.
Hadi gel.
Hadi gel canım.
Hadi git anne. Hadi git anne. Hoppa. Ayağa kalk bakalım. Bir oraya
Çakmak çakmak. Sen de var Sedat.
Geldi geldi. Çocuktan uzak tut.
Ne haber? Masal Hanım hazır mıyız?
Üfle bakalım.
Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Bir,
1, 2, 3.
Yapacağım.
Gel keselim şimdi.
Nice yıllar aşkım.
Evet.
Burada dans açılışını yapmak anneanneyle dedeye düşer tabii. Değil mi?
Evet. Buyurun. Nurgül.
Nurgül müzik ver.
Dans etmek ister misin?
Çok sevinirim.
Hı.
Ne oldu?
Şampiyon olduk ya biz.
Hı.
Yani çok çalıştım, çok yoruldum.
Tamam.
Şampiyon olduk.
Tamam, ben de seni tebrik ettim.
Evet işte tebrik ettin. De ben bir şey yaptım sana sormadan.
Hı. Gel bakalım asıl konuya. Hı. Söyle.
Bir aylık tatil satın aldım.
Ya Cihan ben nasıl gideyim? O kadar iş yığılı bilmiyor musun?
Yahu gemi tatili bir ay. Ya sen niye düşünüyorsun? Hiç merak etme, ben Jale ile hallettim hayatım. O her şeyi halledecek. Sen merak etme. Değil mi?
Ha, siz benim arkamdan iş mi çevirdiniz?
Evet, arkandan iş çevirdik. En yakın dost.